Gezegenimiz Dünya, her türlü yaşamla dolu harika bir yerdir. Peki bu yaşamı mümkün kılan etkenlerin ne olduğunu hiç düşündünüz mü? En önemli faktörlerden biri Dünya'nın manyetik alanıdır. Bu kuvvet alanı gezegenimizi çevreler ve onu zararlı radyasyondan korur. Dünyanın çevresine yerleştirilen koruyucu bir balon gibidir. Gezegenimizin içinde bir çubuk mıknatıs olduğunu hayal edin. Bu, manyetik alanın dünyanın çekirdeğinde nasıl oluştuğunu anlamamıza yardımcı olabilir. Çekirdek, sıcak ve yoğun bir demir ve nikel topudur. Bu erimiş metalin hareketi, manyetik alanı üreten elektrik akımları oluşturur. Bu alan uzaya doğru genişler ve manyetosferi oluşturur. Manyetosfer, güneş rüzgarlarını saptırarak atmosferimizi korur. Manyetik alanın gücü ve yönü sürekli olarak değişir. Bu değişiklikleri anlamak bilimsel araştırmalar için çok önemlidir. Güneş, dünyadaki yaşam için vazgeçilmez olsa da aynı zamanda sürekli bir tehdit oluşturmaktadır. Güneş, güneş rüzgarı olarak bilinen ve inanılmaz hızlarda uzayda dolaşan yüklü parçacıklar yayar. Bu parçacıklar dünyaya ulaştığında gezegenimizin manyetik alanıyla çarpışırlar. Bu çarpışma, gökyüzünde kutup ışıkları veya kuzey ve güney ışıkları olarak bilinen muhteşem bir ışık gösterisi ortaya çıkarır. Güneşten gelen yüklü parçacıklar, manyetik alan çizgileri tarafından dünyanın kutuplarına doğru yönlendirilir. Orada üst atmosferdeki atomlarla etkileşime girerek parlamalarına neden olurlar. Ancak manyetik alan yalnızca göz kamaştırıcı ışık gösterileri oluşturmakla kalmaz, aynı zamanda çok daha önemli işlevlere sahiptir. Bir kalkan görevi görür ve güneş rüzgarının çoğunu dünyadan uzaklaştırır. Bu koruma çok önemlidir. Çünkü güneş rüzgarındaki yüksek enerjili parçacıklara uzun süre maruz kalmak, biz de dahil olmak üzere canlı organizmalar için zararlı olabilir. Güneş rüzgarının ötesinde, evren aynı zamanda güneş sistemimizin dışından gelen yüksek enerjili parçacıklar olan kozmik ışınlarla da doludur. Bu kozmik ışınlar, güneş rüzgarından bile daha büyük bir yaşam tehdidi oluşturmaktadır. Bununla birlikte, dünyanın manyetik alanı, bu kozmik ışınlara karşı da hayati bir koruma katmanı sağlayarak onları gezegenimizden uzaklaştırır. Yüzyıllar boyunca insanlar dünyayı görme, işitme, dokunma, tatma ve koklama olmak üzere 5 temel duyuyu kullanarak keşfettiler. Ancak birçok hayvan olağanüstü bir altıncı duyuya sahiptir. Manyeto algılama ya da manyetoresepsiyon. Dünyanın manyetik alanını kullanarak algılama ve gezinme yeteneği. Bu gizli duyu, hayvanların inanılmaz göç ve yönlendirme becerileri kazanmalarında önemli bir etkendir. Bu hayvanlar dünyanın manyetik alanını algılamalarını sağlayan adeta dahili biyolojik bir pusulaya sahiptirler.
Bu yetenek, uzun mesafelere göç eden hayvanlar için çok önemlidir. Örneğin kuşlar, kıtalar arasında inanılmaz yolculuklar gerçekleştirirler. Deniz kaplumbağaları, yıllar sonra aynı üreme alanlarına dönmek için uçsuz bucaksız okyanuslarda yol alırlar. Allah'ın hayvanlara bahşettiği, onların yaşamlarını kolaylaştıran bu altıncı duyu, aynı zamanda böceklerde, balıklarda, sürüngenlerde ve bazı memelilerde de bulunur. Bu duyuların birçok tür için hayati önem taşıdığı açıktır. Manyeto algılamanın işleyişi hala yoğun bilimsel araştırmaların konusudur. Bununla birlikte hayvanların dünyanın manyetik alanını nasıl algıladığını açıklamaya çalışan üç ana teori vardır. Manyetit tabanlı teori, radikal çift mekanizması ve elektromanyetik indüksiyon teorisi. Manyetit tabanlı teori, hayvanların vücutlarında manyetit adı verilen küçük manyetik kristaller olduğunu öne sürmektedir. Bu kristaller, tıpkı bir pusula iğnesi gibi kendilerini dünyanın manyetik alanıyla hizalar. Bu kristallerin hareketi daha sonra sinir sistemi tarafından algılanır ve manyetik alanın yönü hakkında bilgi sağlanır. Radikal çift mekanizması, hayvanın gözündeki ışığa duyarlı moleküllerin manyeto algılamada rol oynadığını öne sürülmektedir. Işık bu moleküllere çarptığında belirli dönüşlere sahip elektron çiftleri oluşturur. Dünyanın manyetik alanı, bu elektronların dönüşünü etkileyerek göz içindeki kimyasal reaksiyonların değişmesine sebep olabilir. Bu değişiklikler daha sonra sinir sistemi tarafından algılanır ve manyetik bilgi sağlar. Elektromanyetik indüksiyon teorisi, hayvanların dünyanın manyetik alanını elektromanyetik indüksiyon yoluyla algılayabildiğini varsayar. Bu teori, hayvanların küçük elektrik iletkenleri gibi davranan özel hücrelere veya organlara sahip olduğunu öne sürmektedir. Hayvan dünyanın manyetik alanında hareket ettikçe küçük bir elektrik akımı oluşur. Bu akım daha sonra sinir sistemi tarafından algılanır ve manyetik alan hakkında bilgi sağlanır. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarız manyeto algılamanın büyüleyici dünyasını öğrenmekten keyif almışsınızdır.